Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Hava kapalı buz ama akalın.
Yes.
Arabaya bindim, yürü bakalım. Radyomuzda yine Demet Akalın.
Sepet.
Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Konuşulur hep ileri geri.
Geri.
Kelimeni sana geri verir.
Reco.
Belli baba gibi serin.
Hanım.
Bu gece de bana geliverin. Canım çıkın bana geliverin. Bugün hava serin dedim dibine geç. Hadi şöminenin. Oh sıcak oldu dedim gibi elik.
At.
Spor açar. Hava kapalı ama akalın. Arabaya bindim, yürü bakalım. Radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım.